Fıtık rahatsızlığını yaşayan Nedim Kulaç Gemlik Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Sonuçlar incelendikten sonra ameliyat kararı alındı. Hastanede görevli genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ersin Dönder kapalı yöntemli ameliyatı gerçekleştirdi.
yüzde doksan oranında kapalı ameliyat yapıyoruz şu anda. Bu ameliyat ilçe devlet hastanelerinde çok nadir sayıda yapılmakta. Onun için bu konuda öne çıktığımızı düşünüyorum.
Ameliyatımızı olduk. Aynı gün iki üç saat sonra gibi kısa bir süre sonra yürümeye başladık. Çok rahat geçti. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ertesi günü taburcu oldum. Normal hayatıma döndüm diyebilirim. Herhangi bir sıkıntım, şikayetim yok.
Operatör doktor Dönder kapalı fıtık ameliyatları ile ilgili de bilgi verdi.
Kapalı fıtık ameliyatı karın zarları, karın kasları kesilmeden sadece ufak birkaç tane delikte girilerek periton dediğimiz karın ön duvarından arkadan girilerek yama koyularak yapılan bir ameliyat. Kaslar, büyük dokular harap edilmediği için hastanın ağrısı ameliyat sonrası çok minimal düzeyde olmakta.
Line T V ekranlarında yayınlanan Haber Ekstra'nın bu haftaki konuğu iç mekan tasarımcısı Selen Karadeniz oldu. Karadeniz iki bin yirmi üç moda trendlerini anlattı. İzleyelim.